Hepinize selam arkadaşlar. Bugün 100 aboneye geçmeme özel sizi ikizimle tanıştıracağım.
Şimdi bize bunlardan bahsedebilir misin? 100 abone olduğun için ne kadar mutlusun?
Ha, peki ben 100 abone olduğum için çok mutluyum ve hatta 106 abonem, 106 değil 136 abonem var şu anda. Bu abone sayısını toplamak için bayağı uzun süre bayağı uğraşlarımı aldı bu.
Kaç video çektin bugüne kadar?
1000 video çektim. 1000 video çektim.
Oo, o zaman onu da kutluyoruz.
Evet, bunu da buradan kutluyoruz. Aynı şekilde hem 100 aboneye geçmeme kutluyoruz hem de 1000 abone, 1000 video olmasını kutluyoruz.
Tebrik ederiz seni. Fırfır da kutladı.
<laughs>
Başka demek istediğin bir şey var mı abonelerine?
Evet. Abonelerime demek istediğim şeyler, sizleri çok öptüm aşklarım. Teşekkürler. 100, 136 aboneye ulaştık. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün 100 aboneye geçmeme özel sizi ikizimle tanıştıracağım.
Şimdi bize bunlardan bahsedebilir misin? 100 abone olduğun için ne kadar mutlusun?
Ha, peki ben 100 abone olduğum için çok mutluyum ve hatta 106 abonem, 106 değil 136 abonem var şu anda. Bu abone sayısını toplamak için bayağı uzun süre bayağı uğraşlarımı aldı bu.
Kaç video çektin bugüne kadar?
1000 video çektim. 1000 video çektim.
Oo, o zaman onu da kutluyoruz.
Evet, bunu da buradan kutluyoruz. Aynı şekilde hem 100 aboneye geçmeme kutluyoruz hem de 1000 abone, 1000 video olmasını kutluyoruz.
Tebrik ederiz seni. Fırfır da kutladı.
<laughs>
Başka demek istediğin bir şey var mı abonelerine?
Evet. Abonelerime demek istediğim şeyler, sizleri çok öptüm aşklarım. Teşekkürler. 100, 136 aboneye ulaştık.